Erkek arkadaşım kız çıktı. Gerçek hayat hikayeleri. Ben Erol Ben Erol. Bugün çok sıra dışı bir hikayeyle karşınızdayız. Normalde tüm hikayelerimiz zaten en başta başlarken sıra dışı, efsane, ilginç olarak falan diye devam ediyor ama sadece başlığını duyduğum hikayelerde diyorum ki evet bu hikaye belki bu şekildedir veya aga, şu nasıl? Aga nasıl aga? Agam. Hah, arayalım. Dinleyin. Kanala abone olup <laughs> videoyu da beğenirseniz bizi memnun etmiş olursunuz. Dur bakayım Şimdi dur. Şimdi tutma dur beni. beni başlıyor. Başla. 15 yaşında liseye tekrar başladığım dönem liseden bir kız arkadaşımla beraber oturuyorduk. O sevgilisini aradı. Onun yanında da bir arkadaşı vardı. Ben de onunla tanıştım. Konya'dalardı. Ankara'ya tekrar geldiler. Biz görüşmeye başladık. Sevgili olduk. yani Bayağı bir görüştük. O Konya'ya gidip geldi o sıralar. Okuyordu çünkü. Bana inşaat mühendisliği okuduğunu söyledi. Yakın telefonda konuştun bir de. Evet Melody olabilir aslında belki trans erkektir olabilir bilmiyorum dur bakalım. Tekrar Ankara'ya geldi, okulu bitti bir sene sonra ben hani aileme tanıştım hiç öyle istedim. düşünmedim. Babam burada olmadığı için annemle tanıştım transprey olabilir, olabilir evet teyzem falan tanıştırdım. O da aynı şekilde yapmak istedi ama babası sürekli yollarda olduğu için sadece annesiyle tanışabildim. Bir de abisiyle. Aradan bayağı. Öyle zaman yüksek istedi. ihtimalle biliyor e, sürekli musunuz? İşte bizim eve geliyor, ben onlara biliyorum. İşte falan Tamam tamam, yüz yüze görüşmüşler. Tamam, yüz yüze görüşmüşler. Ya o zaman olabilir. Ha ben şey zannediyorum. Rolledi zannediyorum. Hani hiç görüşmediler, etmediler. Sadece telefondan falan e, konuşuyorlar, ediyorlar. Öyle bir şey oldu zannettim. Aradan biraz daha zaman geçtikten sonra e, kardeşim, erkek bir kardeşim var. Abla dedi bir gün, bak dedi hani erkeklerin horozu oluyor ya boğazında, evet. olman yok dedi. Ben hiç şey Adem yapmadım, mi hani mi dikkat mi etmedim. Adem horoz mu? Bir <laughs> dakika, sizin nerenizde horoz var? Sizin nerenizde horoz var? Yani ne hak Çok sevgili erkekler, horozunuz nerede? Horozum mu var? <laughs> Horozunuz nerede? Buraya şu A Adem elmasına mı horoz deniyor? Adem elması değil mi lan o? Bir şey söyleyeceğim. Her erkekte Adem elması olmuyor ki. Mesela Batu'nun yok Adem elması burasında. Yok. Batu'nun yok burada öyle bir şey mesela. <laughs> Acaba horoz dediği başka bir şey mi? <laughs> Adem elması galiba Evet öyle deniyormuş galiba. Ha tamam. İşte horoz yok falan dedi. Elleri küçücük dedi. İşte boyu kısa falan yaptı böyle. Ben hiç aldırış etmedim. Tabii e, bu tamam, trans birey o zaman. sonra arkadaşı aradı benim. Ee, Eren diye çok yakın bir arkadaşı vardı. Bir gün biz arabada otururken işte sohbet ettik falan. Ee, polis geldi. Beni arabadan aşağı indirmedi. Ben de hani o zamanlar reşit biri değilim. Korktuğum için arabadan aşağı inmedim. Sonra beni eve gönderdi. Akşamına e, Eren beni aradı dedi ki bak Deniz dedi sen dedi tanımıyorsun onu hani ne olduğunu bilmiyorsun dedim ki yani hani ne olabilir anlat bana söyle ben de ona göre hareket edeyim. Bana onun aslında adının Büşra olduğunu söyledi e, beni kandırdığını bana doğru söylemedi. Ama kıza söylememesi çok kötü işte bunu ama işte bak kıza bunu söylememesi çok kötü Kaan teşekkür ediyorum sağ ol niye söylemiyorsun ki kıza? Niye söylemiyorsun kıza? Ya bunu bunu söyleyebilirsin yani. Sen sonuçta yüksek ihtimalle de, o hormon tedavisi falan da görüyorsun. Erkeksin yani sen. Ben öyle derim. Söyledi. De. Ben hiç aldaş etmedim. Kendisine sorma gereği bile duymadım. Çünkü ne olursa olsun bir insan sonuçta. Aradan iki sene daha geçti. Biz Kendimiz işte yüzük taktık, ee, ailelerimiz biliyor artık. Ee, Öyle e arkadaşlar e ben e değilim, de değilim evet ilk evet, adım Büşra ama ben şey değilim de sağ olun teşekkürler. Bu arada hiçbir şekilde cinsel hiçbir şey yaşanmıyor. Yani el ele tutuşuyorsun, sarılıyorsun hani öpüşüyorsun bu farklı bir şey ama cinsel hiçbir şey yaşanmadı ki Anlam. o kadar çok şey, yani ortamın müsait olduğu Ya size yemin ediyorum 15 yaşında Allah çarpsın ki annem oyuncaklarımı attı diye hüngür hüngür evde kıyamet koparıyordum. Şaka yapmıyorum. Size şaka yapmıyorum. 15 yaşımda bak değil öpüşmek. <laughs> bir kere bir kere lise 1'de bir sevgili teşebbüsünde bulundum. Çocuk elimi tutunca nasıl bir tiksinme. Nasıl bir kusma istek ve arzusu. Nasıl kendini bir kötü kötü hissetme. Emin ediyorum yok. Yok yani 15 yaşında gerçekten annemle kavga ediyordum. Niye benim oyuncaklarımı attım, ben o bebekle oynuyordum diye. <laughs> zamanlar oldu ki, birkaç sene sonra daha, ben garsonluk yapıyordum o zaman. Yani hem okuyordum, hem çalışıyordum. Bir şekilde bir hafta falan olmuştu. Oradan bir arkadaşım bana, e, şu 61 numarada oturan çocuğu tanıyor musun dedi. Masada da en belirli annem oturuyor. Hani beni ziyarete geldiler, çay kahve içiyorlar. O dedi kız dünya falan dedi. Etek giyiyordu eskiden. Şimdi şu haline bak falan yaptı. <laughs> benim tansiyonum düştü zaten. Yine hiçbir şey söylemedim kimseye. Aşağı indim bir sigara yaktım Yani elim ayağım sinirden zangır zangır titriyordu. Yani sen karşı sandığın insanın kadın olduğunu bile bile ilişkiye devam ettin. Yani şöyle problem değildi benim için açıkçası. Ama inanmıyordum da. Çünkü gerçekten erkeğe benziyor. E tamam, tamam zaten şimdi, o yani, anam, o sana... anam zaten o erkek olmuş ki artık yani o, o, onun ameliyatı da var, o su da var, bu su da var, her şey ile işte oluyor demek ki ya da olmuş demek ki. aa erkek çünkü. Ama niye söylemiyor ki kız arkadaşına yani bunu? Niye bunu kız arkadaşına söylüyor? Ben anlamıyorum. Erkek değil diyor. Sen sonra tekrar başka Ama bir horoz diyor. bir de kimse ay çok güldüm şimdi aniden öyle deyince bir gülme geldi bana kusura <gülüyor> <gülüyor> bir şey söylemedin mi hani sen böyle böyle söylüyorlar ne düşünüyorsun falan diye. Ya şimdi şöyle aradan tabii ben bunları duymaya başladıktan sonra zaten e, zincirleri birleştirdim. Ya kardeşim böyle söylüyor, en yakın arkadaşı böyle söyledi. Beni tanımayan insan bile kalk böyle bir şey söyledi. Bir günde zaten e, olay patlak verdi. Ayrıldığımız dönemde abisiyle arası kötü oldu. Yani ya evet horoz muhabbeti beni dediler. bitirdi ya. İki sene sonunda abisi bana o zaman Facebook kullanıyordum. Oradan bana yazdı. Kızım ne yapıyorsun nasılsın diye. İyiyim abi dedim. E, siz hala beraber misiniz? falan dedi. Evet dedim. bir görüşebilir miyiz dedi. Tabii Bizler abi. bizleri hiç hani, ayrılmıyor gıcık zaten. olduk. Geldiler bir bir arkadaşıyla. Arabaya bindim. Kızım dedi bak böyle böyle. Biz onu hastaneye götürdük. Psikologlara götürdük ama düzelmiyor. Tamam abi dedim. Ağlayarak eve gittim. Kendisine böyle bir şey sordum artık dayanamadım yani. Çünkü aradım onca zaman geçmiş herkes bana bir şeyler söylüyor hani bir şeylerin farkında olmam lazım artık. Yaşım da geçti bu arada zaten. Psikoloğa götürmüş evet. İnkar etti tabii ki. Hani öyle bir şey olmadığını söyledi. Şimdi ben zaman biz bizim evin oradaki AVM'den başka hiçbir yere gitmedik. Ay kız keşke şeyi anlatsaydı. Bak kaç kere böyle böyle dediler. Benim için sorun değil. Ben seni seviyorum. Kız aslında gayet normal bir şekilde konuşuyor yani. Ah. Niye söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun? Hala söylemiyor. Çünkü polis çevirirse kimliğini çıkartmak zorunda kalacak. Ben göreceğim. Ne olduğunu anlayacağım. Çünkü benden saklıyor. Hiçbir şey söylemedim. Ben devam etmedim. Kabul ettim. Yani onunla çok fazla muhabbet edemesem de kendim... Bir şekilde içime sindirdim ve devam ettim istediğim için. Bir günde kafeye gittik beraber. İkimiz de aynı gömleğe giymiştik. Normalde o kat kat giyinir hani bir şeyler belli olmaz diye. Ben bunu çok sonradan fark ettim. Yine garsonluk yaptığım zamanlardan biriydi. İki evli arkadaşıyla görüştük. Yani masada toplam dört kişiyiz. İkimiz yan yana oturuyoruz. O solumda oturuyor. Sohbet evet. ederken hiç farkında olmadan şöyle ellerini havaya kaldırıp gerildi. Ben de yani tesadüfen kafamı sokladım. Bir filmde gözlerini gördüm. Hani çok net bir şekilde gerçekten belli oluyordu. Soda limon getirdiler. Hemen tansiyonum düştü. Yine elim ayağım titreme. Aşkım senin niye tansiyonun düşüyor ki Kisinin... sürekli? <laughs> ya bebeğim senin niye her seferinde tansiyonun düşüyor? Sana herkes söylüyor, abisi söylüyor. Bak bebeğim, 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 abisi söylüyor, en yakın arkadaşı söylüyor, hiç tanımayan bir insan geliyor söylüyor, herkes söylüyor zaten. Ben her seferinde şunu düşünüyorum yani, diyorum ki hani tamam kız bunu kabullendi yani, hani kız okey bu konuda, hani kız orasını düşünüyorum. <laughs> Ya Allah aşkına ya. Sarımsak yiyormuş ona düşürüyor. Bir <laughs> hoş geldin. Ben başladım. O gün hastanelik kaldım ve 3 gün hastanede yattım. Aa. Ondan sonra aradan tabii baya bir zaman geçince artık. Çünkü çok da kıskançtı öyle söyleyeyim. Yani kendine güveni yoktu. Onu yapamazsın, bunu yapamazsın, bunu giyemezsin tersi tabii insanda. Aa. Ben ilişkimi bitirmeye karar verdim. İlişki bittik. Ay gerçekten erkek olmuş o. Nasıl eril ya. Nasıl erilce hareketler bunlar. Ay onu giyemezsin bunu giyemezsin şunu yapamazsın. Öf! Bak en, en sevmediğim şey. En sevmediğim en tahammülümün olmadığı şey. Şuraya gidemezsin bunu yapamazsın şunu giyemezsin. Hadi bakalım hadi bir yaptır bakalım hadi. <laughs> hadi bir dene bakalım. Hadi bir acaba öyle birisi anasının karnından doğdu mu? Merak konusu. daha i̇şte sonra artık. Hani gerçekten birbirimizden korktuktan sonra bana gerçeği açıkladı. Beraber buluştuk bir yerde, Ankara'da bir yerde. Bir kafeye gittik oturduk. Bana dedim hani doğruyu söyle artık geçti gitti yani çocuktuk biz. Sonra bir baktım e, kimliğinde gerçekten yani bayan adı yani gerçekten Müşra. Böyle bir şey yaşandı ve gerçekten çok zordu benim için. Çok zor bir süreç geçti ondan sonra hani bunu Için Yalan söylemeseydi bence deneyim. kabul ederdi Hikayeyi bu kız. başladığından beri tek dikkat et... Evet şu an bitti. Şu an hikaye bitti. Ben kesinlikle şunu iddia ediyorum. Bence eğer ki başından bu kıza söyleseydi, e, en azından gelip sorduğunda söyleseydi, bence bu kız kabul ederdi ya. Seviyormuş çünkü bak çünkü o kadar insanı söylemesine etmesine falan rağmen o ne o ne derse inanıyor yani kız günün sonunda. <laughs> Yüksek ihtimalle bu arada kendisi henüz daha cinsiyet ameliyatı geçirmemiş ee, çünkü cinsiyet ameliyatı geçirdikten sonra efendim e, pembe kim yani eğer ki e, trans kadınsınız ya da trans erkekseniz kimliğiniz de değişiyor belli ki öyle bir ameliyat geçirmemiş henüz daha <laughs> evet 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 ameliyat, ameliyat falan olmamış henüz. Hayır bir de e, şöyle bir şey var. Belli ki ailesi de e, çok fazla yanında değil. Sesini ne yapacağız? Bu arada benim de e, vardı lisede öyle arkadaş arkadaşlarım rım yani hatta fazla gayet böyle e, 5-10 kişi vardı yani öyle. Hani normalde hani e, kadınlar ama eskiden şey vardı ya hani böyle daha bu kadar bilinçli değildik tabi o zaman. Saçı kısaydı atıyor. Kıyafetlerini şey yapıyordu. Sesini kalınlaştırıyordu kendisi yine. <laughs> Hayır yokmuş Mustafa bir daha sorma, <laughs> Allah Allah. Yokmuş güzel kardeşim, yokmuş. Arayan kadın da homofobik, kadın organı görünce bayılıyor hemen ama hayır bak şimdi bu yalan söylemesiyle de alakalı anladın mı? Çocuğa gidiyor, iki kere soruyor, iki kere diyor ki böyle bir şey var mı? Bak varsa diyor bana söyle diyor, bak bilmem bilmem ne öyle diyor, bak şöyle böyle diyor, bu böyle diyor diye Kız söylüyor. Ama Bersafir'in de diyor ki öyle bir şey yok, şöyle bir şey yok, bilmem ne yok, o yok, bu yok. E ne yapsın haliyle? O da bayılıyor tabii onu görünce. <laughs> İlginç. Ne?